Hadi benim jestim olsun. Şimdi süper dolunay geliyor. yirmi üç yirmi dört Haziran'da süper dolunayı kağıtları, kalemleri hazırlayalım. Dersime çalışıp geldim. Ben bu süper dolunay için güneşi e, boğada, ayı yükseleni aslanda bir e, ruh olarak aslan figürünü sol omzuma, yani aslan kalple ilişkilidir. Güneş saatinde başlayıp Venüs saatinde tamamlanarak dövme olarak yaptırdım. Şimdi pişmanlıklar, kalp sızıları, kendimizi affedemediklerimiz, kendimizle yüzleşmekten dışarıya doğru kaçtığımızda içselleştirdiğimiz konularla yüzleşeceğimiz bir süper dolunay etkisi söz konusu ve sabit yıldızlar bu süper dolunayı diğerlerinden daha güçlü ve etkili kılıyor. Bu enerjiyi dengelemek, kendimizi nasıl affetmemiz gerektiği, kendimizden kaçtığımızda aslında kaçamadığımızı bildiğimiz gönül sızılarımız, gönül yaralarımız ve hayat kendimize zindan ettiğimiz noktalar var ya, işte onları şifalandırmak için yapmamız gerekenleri Vedik felsefe üzerine yapılan bir uygulamayla paylaşmak istiyorum bizi izleyen değerli okurlarımızla.
Hı hı.
Üç tane mum. Bu mumların renkleri, ilk defa böyle bir uygulamayı e, İlkay'ın programında paylaşıyorum sizlerle.
Harikasın.
Estağfurullah, sen de öylesin. Mumlarımız üç tane, mümkünse uzun olmalı. Bu mumları gece e, yirmi üç Haziran'la otuz Haziran tarihleri arasında bu uygulamayı yapmalıyız. Yani yirmi üçünden otuzuna kadar her gün, herhangi bir gün, her gün olmak kaydıyla değil, yirmi üç ve otuz Haziran tarihleri arasında bir günü belirleyip bir kere yapmalıyız.
Bir kere. Ha.
Şimdi dört kaşık pirinç, bir tas su, biri siyah, biri mor, biri e, beyaz, üç tane mumumuz olması gerekli. Üç tane mumumuzu üçgen şeklinde bu tarihlerden birinde, yani doğum haritalarımızda iyicil açılar olarak tabir ettiğimiz üçgeni oluşturacak şekilde beyaz mum başa, başa gelecek, diğer iki mum sağa ve sola gelecek şekilde hazırlıyoruz. Ortasına bir tas suyumuzu koyuyoruz. Ya Hay esmasını yüz on bir defa okuyoruz.
Çünkü bu affetme, bağışlama, o geçmişimizde yaşadığımız korkular, kaygılar, bastırdığımız duygular, elbet pişman olduklarımız var ya, bu pişmanlıkları dönüştürebilmek, kendi ışığımızı gölgelemekten uzaklaşıp kendi ışığımızın altında aydınlanabilmek için bir fırsat aslında. Süper dolunayı diğer dolunaylardan farklı kılan en önemli etki dünyaya daha yakın oluşu ve pişmanlıkları daha yoğun bir şekilde hissetmemize sebebiyet veren sabit gezegen yerleşimleri. Şimdi tekrar ediyorum. Enerjimi ışık ve sevgiyle temizliyorum. Tüm yaşamsal alanlarımda bana hizmet etmeyen tüm ağırlıkları özgürleştirip etrafımı saran, ilerlememi engelleyen korkularımı bırakmayı seçiyorum. Beni çevreleyen tüm acıları, pişmanlıkları özgür bırakıp onları bağışlayıp şefkatle dönüştürüyorum. Ben arındım, kendimi seviyorum. Tüm yaşamsal alanlarımı ışık ve sevgiyle temizliyorum. Burada ve merkezimde aşkla tamamlanıyor, aşkla aranıyor ve aşkla tüm yaşamsal alanlarımı temizliyorum. Korunuyorum. Yüce Yaradan'a tüm kalbimle teşekkür ediyor. Gelecek güzelliklere karşı ön yargılarımı kırıp teslim oluyorum. Elimize aldığımız dört kaşık pirincimizi de o su dolu tası üçgen şeklinde koyduğumuz mumun ortasına yerleştirdik. Onun üzerine tüm korkularımdan arınıp, tüm yaşamsal alanlarımı şifalandırıp, tüm yaşamsal alanlarımda yenilenmeyi seçiyorum diyerek serpiyoruz. Uygulamayı tamamladıktan sonra bu suyu mümkünse bahçemiz varsa toprağa, yoksa suyu bir şekilde akıtıp pirinçleri toprağa serpmeyi veya e, aynı bir tohumlama yapar gibi yerleştirmeyi seçiyoruz. Bu Rig Veda'larda, yani Hint felsefesinin ana tarihini oluşan kitaplarda yapılan bir uygulamadır. Ruhun özgürleşmesi, korkulardan arınması, kendini affedemeyenlerin hayat yolunda karşısına çıkan fırsatları değerlendirmekte tereddütlerini aşması için yapılan çok önemli bir uygulamadır. Ayrıca bunu şamanlar da, ki şamanizm bir din değil, bir felsefedir. Onu da e, ufak dokunuşlarla ifade etmek isterim bu akşam. Mesela biz Türk kültüründe gidenin arkasından su dökeriz.
Hı hı.
Kulağımızı çekip üç kere şeytan kulağına kurşun deriz.
Hakka yürüyen sevdiklerimizi Vahabiler gibi bel hizasında değil, omuz hizamızda taşıyıp toprağa doğru uğurlarken haktan geldik, haktan gideriz Türk İslam kültüründe. Şamanizm'de Yaradan'ın birliğine inandıkları için birden gelip bire gitmek kavramıyla sevdiklerimizi en yüce ruhumuz kalbimizde ve omuzlarımızda uğurlarız. Bunlar bize şamanizmden gelen adet ve felsefenin yansımalarıdır. Mesela doğum yapan kadınlarda Türk İslam kültüründe kırk uçurmak denir. kırk gün bebeği ağırlamak, bebek gittiğinde kırkıncı günde olduğunda yumurta vermek, onu negatif enerjilerden korumak gibi geleneksel örflerimiz vardır. Bunların temeli şaman felsefesidir. Şamanizmi din olarak değil, felsefe olarak gördüğünüzde öğretilerinden doğru bilgilerle faydalanmak da olumlu sonuçları beraberinde getirir. Bu çalışmayı yaptığınızda sevgili İlkay'la ve benimle lütfen paylaşın. Çünkü bu pişmanlıklarımız, arafta kalan ruhlarımız, cesaret edemediklerimiz, bir özürle her şeyi çözüme kavuşturabileceklerimiz için çok önemli bir süper dolunay ve sabit yıldızların kavuşum etkilerini getirmekte. Bunu yaptığımızda yıllardır arafta kalan ruhlarımızı, pişmanlıklarımızı, yakılan, yıkılan, bozulan ilişkilerimizi telafi edebilmemiz mümkün hale gelebilir ve Temmuz ayı gökyüzü enerjilerine kendimizi daha doğru bir şekilde temizleyip, arındırıp yüksek bir farkındalıkla eriştirme seçimini gerçekleştirebiliriz. Çünkü ağırlıklarımızdan, hayatın getirdiği zorluklarla mücadeleden, hayatımızdan çalanlardan uzaklaşıp, kimlerle tamamlanıp, kimlerin hayatımıza ne ve ne şekilde zarar verdiğini fark edeceğimiz çok özel bir Temmuz. Grileri, siyahları arkamızda bırakabileceğimiz, doğru bilgilerle, doğru besinlerle, bakın bu ay diyete başlamak istiyorsanız sekiz Temmuz'dan itibaren özellikle toprak grupları, boğalar, başaklar, oğlaklar, Her zaman başlayıp da sonuç alamadığınız diyetlerde başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Sevgili İlkay, bir gün numeroloji ve doğum haritamıza göre diyete başlanma ve ben aynı zamanda bunu da utanıyorum söylemekten ama uzmanlık alanlarımdan biri, ben Doktor David Crowley'in Ayurveda öğrencisiyim. Kızım alerjik astım olduğu için ben ona çok fazla ilaç kullanmayıp her şeyin doğadan fayda getirdiğine inanarak Ayurveda uzmanı da oldum. Ayurvedik beslenme, doşa mıyız, pita mıyız, bunlarla ilgili bir yayın yapalım. Uygun zamanı senin ve benim belirleyelim.
Harika olur.
Çünkü diyete başlar, insanlar diyetisyene gider. Ay birinci evdeyse, Jüpiter açı yapıyorsa maalesef ki ödem tutan bir bünye vardır. Ee, insülin direncinin yüksek olduğu döngüler vardır gezegensel evrelerde ve kişi kilo veremez. Bu ikisini mutlaka yapalım seninle.
Harika olur. Birini bu ay içinde ortada yapalım.
Yapalım.
Birini de bir diğer ayın içinde on beş gün sonra o zaman ikinci bir yayın mutlaka yapalım.
İçinde yapalım. Çünkü numerolojiyi de herkesin öğrenmesi gerekli. Numeroloji, astroloji, ezoterizm, mitoloji, dünya tarihi kardeştir. Ben biraz şahsına münhasır biri olarak bunları, e tabii Ali Kuşçu'nun torunu olarak da lütfen sevgili izleyenler yanlış anlamayın. Sorumluluklarım var. Sizlerden önce cennet mekan Ali Kuşçu'ya karşı sorumluluklarım var. Ben bunları araştırmak, öğrenmek, doğru bilginin rehberliğinde sizlere aktarmak mecburiyetindeyim. Ne kadar çok ki Temmuz ayının gökyüzünün bize mesajı, yalanın gerçeği alt edeceği, saf ve ruhsuz olanın mücadelesinde safın, iyi niyetin bedelini ödeyenlerin haklılığının ortaya çıkacağı çok özel etkileri beraberinde getiriyor. Dengeler değişiyor. Bakın geçtiğimiz ay gerçekleşen tutulma ve yayında söylemiştik. Doğa olayları, depremler, sudan gelecek zararlar, aşıyla ilgili konular. Sevgili İlkay Buharalı ile biz hep bu yayınlarda ifade ettim, tekrar ifade ediyorum. Kasım iki bin yirmi ikiye kadar pandemiyle olan mücadelemiz, virüsün farklı mutantlara uğrayarak, farklı virüslerle Kasım iki bin yirmi ikiye kadar dünya ve ülke genelinde bu durumun etkili olacağı enerjileri vurgulamakta. Sirius, lütfen bunu araştırın. Urfa Göbekli Tepe kırk üç ve kırk yedinci sütun sevgili izleyenler, lütfen bunu araştırın. İnsanlığın yazılı tarihini bambaşka bir noktaya taşıyan Urfa Göbekli Tepe, Apollon Tapınağı. Ülkemizde bulunan yine Apollon Tapınağı ile birlikte Artemis Tapınağı ve bunların Sirius'la ilişkilerini araştırın.
Uyanan bir ruhun tekrar uykuya dalması mümkün değildir. Araştırırsak aydınlanır, öğretilmiş çaresizlik prangalarından kurtulur, doğru bilginin eşiğinde seçimlerimiz, irademiz, yaptıklarımız ve kaçtıklarımızla imtihanımızın sınav notunu ortaya koyacağımız enerjileri getiriyor bizlere. Değerlendirmek, değerlendirmemek her birimizin iradesinde. Çünkü bu süreç müthiş bir uyanışı, yeryüzü ve gökyüzü ruhlarının kıyama kalktığı, uyanışın yeryüzü ve gökyüzü enerjileriyle makrokozmos ve mikrokozmos, kuantum sıçramasını en derin haliyle, fiziksel yansımalarıyla deneyimleyeceğimiz çok özel bir Temmuz karşılıyor bizleri. Dünya genelinde, ülkemizde özellikle yeraltı kaynakları, madenler, bunun yanı sıra doğal gazlar, denizcilikle ilgili alanlar ve depremlerle ilgili sismik hareketlerin yoğun olacağı enerjiler söz konusu. Depremle ilgili konularda spekülasyonlara değil, neler yapabiliriz'i düşünmek, daha tedbirli davranıp hem kendimizi hem sevdiklerimizi koruma altına almamız için önem taşımakta deyip bu konuda noktayı koyuyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Uzman bir astrolog olarak doksan dokuz depremiyle bu tutulmalar aynı açı ve kombinasyonlarda değil. Sizlerden ricam, eğer bana ve bilgime az da olsun değer verip itibar ediyorsanız, ki biliyorum ki var, başım gözüm üstüne, hepinize müteşekkirim. Asla aynı açılar söz konusu değil. Felaket tellallığı yapan, astrolojiyi popüler kültürün bir yansıması olarak görüp aklınca ünlenip insanları korkutarak hareket etmeye çalışanları Yüce Yaradan'ın sizlere bahşettiği akılla ayırt edip korku psikolojisini, korku titreşimini lütfen yaymayın. Ne diyoruz? Her şey titreşim halinde. Gezegenler, sayılar, semboller diyorum ki evrenin dili. Bu yüzden o yanlış enerji ve çağrışımları zihinlerinizde orta bellek, bilinçaltı ve üst bellekte sıkıştırıp da ait olmadığınız korkuların karanlığına teslim etmeyin ruhlarınızı. Sizleri seven, sizlerin her yaptığı yorumu fırsat buldukça okumaya çalışan bir gökyüzü rehberi olarak tüm kalbimle sizlerden rica ediyorum.
Ayın beklenen videosuyla karşınızdayım. Temmuz ayında neler var?
Kağıtları, kalemleri hazırlayalım. İlk defa böyle bir uygulamayı İlkay'ın programında paylaşıyorum sizlerle. Süper dolunayı diğer dolunaylardan farklı kılan, bu ay diyete başlamak istiyorsanız sekiz Temmuz'dan itibaren özellikle toprak grupları, pandemiyle olan mücadelemiz Kasım iki bin yirmi ikiye kadar üç ve yedi Temmuz Kur'an-ı Kerim'de Şira Yıldızı olarak geçer. Sirius geçidi başlayacak. Sirius geçidiyle bakın yeni ay, dolunay ve duran gezegen konumlarıyla birlikte tam bir fırsat kapısı.